A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'ın çekildiği plato tarih severleri ağırlamaya devam ediyor. Plato dünyanın üçüncü, Avrupa'nın ise en büyüğü olma özelliği taşıyor ve misafirlerine tarihe yolculuk yapma fırsatı sunuyor. Canan Marangöz ve Okan Yalçınkaya bugün o platodaydı. İzlenimlerini sizler için derlediler.
Haydır Allah!
Maşallah!
O zaman siz Osman Bey olursunuz. Olur musunuz peki Osman Bey?
Olayım.
Kaleler, otağlar, er meydanı.
Çok güzel. Bugün ikinci defa geliyoruz.
Şovlar falan harikaydı. Çok güzeldi.
Tadı damağınızda kaldı, bir daha geldi.
Aynen öyle.
Bozdağ Film Platosu turizme açıldı. Ziyaretçi akınına uğradı.
İnsan gerçekten dış dünyadan soyutlanmış oluyor bir arada. Yani burada o anı yaşamış oluyorsun.
Nereye geldin sen?
Osman'ım.
Güzel mi burası?
Evet güzel. Atları gördüm.
Kuruluş Osman, Destan gibi tarihi yapımlara ev sahipliği yapan plato ziyaretçilerini on ikinci yüzyıla kadar götürüyor.
Dünyanın her yerinden sürekli bize e, hikayenin geçtiği mekanları görebilme için istekte bulunuyorlardı. Aslında bir dönem yolculuğuna, tarihi yolculuğa çıkıyorlar.
Böyle bir yapım, böyle bir organizasyon hiçbir yerde yok.
At binenin, kılıç kuşananın derler. İşte bu atasözü nereden geldi bilinmez ama işte bu platoya geldiğinizde bunu tam anlamıyla yaşamanız mümkün. Öyle ki buraya gelen misafirler zamanda yolculuk yapıyor, bin üç yüzlerin keyfine varıyor.
Ben Ankara'dan geliyorum.
Hı hı.
Sırf bu film setini görmek için gezdim, gördüm, gösteriden çok memnun oldum. Her şey beni çok mutlu etti ve tekrar Ankara'ya döneceğim.
Hı hı.
Beğendik, çok hoşumuza gitti. Kültürümüzü unutmamak lazım, geçmişimizi unutmamak lazım.
İşte burası da Osman Bey'in otağı. Burada o büyük devlet kararları alındı ve Osman Bey yine ailesiyle bu üç bölümden oluşan alanda yaşadı. İşte bunu görmeye gelen misafirler de bu eşsiz etnik alana şahitlik ediyor.
Güzel, emek verilen bir plato.
bin üç yüzlere kadar gelmişken ok atmamak olur mu? Elbette olmaz. İşte buradaki platoda gelen misafirler burada talimhaneye gelerek ok atmanın keyfine varıyor.
Hayır Allah! Maşallah!
Beykoz'da geniş bir alana kurulan platonun kapıları haftanın her günü açık. Ziyaretçiler alanda sadece tarihe yolculuk yapmıyor.
dört yaş üzeri ve yetişkinlere de burada boncuk yaptırıyoruz.
Bayağı dizide kullanılan e, ürünleri satıyoruz biz burada. Oyuncuların birebir giydiği kostümler, zırhlar, kullandığı kılıçlar.